Bu milletin şerine olan bir şeye imza atmadık. Asla. Evet. Asla bu milletin zararına olan hiçbir işi yapmadık. Bugün kaç? %300, %400'ler enflasyon yaşıyoruz. Emekli maaşı 7,5 milyona çıkıyormuş. Hayırlı sabahlar, gözün aydın. Sultangazi burada. Sultangazi'ye soruyorum. Sultangazi'de en düşük ev kirası kaç para arkadaşlar?
12 bin liraya kadar var şu anda Cebeci Mahallesi.
Ben her yerde konuşma yaparken 7-8 bin lira diyorum. Demek ki çok alt limiti söylüyorum.
Yok yok.
7500 lira emekliye maaş vereceksin. Kira 10-12 bin lira. Bu adam 7500 lirasını kiraya verecek. Kiranın geriye kalanını nasıl karşılayacak? Efendim başkalarına soruyordunuz geçmişte. Çocukları nasıl okuyacak? Faturaları nasıl ödeyecek? Efendim eve iaşe nasıl gelecek diye soruyordunuz başkalarına. Şimdi nasıl gelecek bunları? Bunları hiç düşünmüyor musunuz? Çay simit hesabına girmeye bile gerek yok yani. Çay simit hesabını yetiştiremezsin ki, mümkün değil. 10 lira olmuş bir simit, efendim mesela 10 lira olmuş bir çay, nasıl yetiştireceksin? Çay simit hesabını bir daha yapsınlar, gözden geçirsinler, o hesap şaştı. Dolayısıyla kardeşlerim, bunları gayet iyi bir şekilde kardeşlerimize söyleyelim. Kardeşlerimiz hesabı yanlış yapıyor. Mutlaka iyi niyetleri var içerisinde. Art niyetleri, istisnalar olabilir. Ama AK Parti'ye oy veren kardeşlerimiz iyi niyetlerinden bunu yapıyorlar. Biliyoruz ama onlara televizyonların aracılığıyla, medya aracılığıyla pompalanan bilgilerin doğru olmadığını da gayet iyi biliyoruz. İnşallah biz Kemal Kılıçdaroğlu'yla birlikte 20 yıllık iktidarın yapmış olduğu yanlışları düzeltmeye geliyoruz. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede bize söylüyor. Bize hitap ediyor. Bütün Müslümanlara hitap ediyor. Allah'ın dinine yardım edin, hizmet edin. Allah'ın dinine yardım etmezseniz sizin yerinize başka topluluklar getirir, ben dinime yardım ettiririm diyor. Ayet böyle değil mi? Cenab-ı Hak bu vesileyle, bu insanlarla, bu toplulukla 20 yıldan beri Allah'ın dinine hizmet edeceğiz diye iktidarda bulunup Allah'ın dinine hizmet etmenin aksine Allah'ın dinini güncellemeye kalkanlara efendim gerekli cevabı verecek inşallah diyorum. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm.